Efendim şimdi önce çikolata eriterek başlıyorum. Burada gördüğünüz çikolataları benmari alıyorsunuz. Benmari nedir? Ben Mari, yani Mari kendini tanıştırdığı zaman bu şekilde ben Mari diyor. Alakası yok. Esasında ben Mari, Mari'nin banyosu anlamında doğrusu da bir de nebze o. Şöyle ki ısıyı kontrollü olarak buharla ee, eritmek istediğiniz malzemeyi buharla yakmadan eritmek istiyorsanız ve sürekli ısı sağlamak istiyorsanız böyle bir kaynar su üzerine bir kase. Kasenin dibi asla suya değmeyecek. Aradan da suyu kaçırmayın. Buharla birlikte çukulu eriteceksiniz. Fakat çukulu eritirken çukul sertleşecek. Dolayısıyla güzel bir kıvam sağlamak için biraz tereyağından da destek alacaksınız. Şimdi kase bir orada, kase iki ve kase üç. üç yumurtanın beyazı, ikisinin sarısını istiyorum. Biz bir yumurtanın iki sarısıyız demişler. üç yumurtanın akı, iki yumurtanın da sarısını aldım. Çukulu kontrol ediyorum tereyağı ile birlikte. Şayet kıvamında bir sıkıntı yaşarsam her zaman için başvurabileceğim bir krema var. Şimdi kase iki, kase üç, kase bir, dört numaralı kasede oyuna girdikten sonra kendisine de kremayı ekliyorum. Kremanın bir kısmını da çukula ekliyorum. Şeker dağılımını yapalım. Krema, iki yumurtanın sarısı. Şekerler burada. Ay, çok şekerler. Şimdi tek yapmamız gereken doğru çırpmalar. İlk evvela yumurtanın akını çırpıyorum. Çünkü herhangi bir diğer malzemeyle karışırsa istediğim gibi kabarmayacak. O yüzden buradan başlıyorum efendim. İyice dağarcıklar oluncaya kadar yumurtanın akını çırpıyorsunuz. Sonra sırada krema ve şeker var. Evet, sert bir kıvam alıncaya kadar krema ve şekeri de çırptınız. Bu arada çukulu kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Çukul da son derece güzel bir şekilde eridi bu arada. Da önemli olan yumurtanın aklarının kıvamı. Şimdi Çukulun altını kapatıyorum. Neden derseniz çok yumurtalı karışımlarla bir araya geleceği için ve o yumurtayı pişirmesini istemediğim için şöyle bir iki üç dakika oda sıcaklığında, daha doğrusu pişirme sıcaklığından düşsün. Ve son olarak bejimtrak bir renk alıncaya kadar şeker ve yumurta sarılarını çırparken birazcık da tuz kullanıyorum. Unutmayın ki tuz önemli bir katalizördür ve dilinizdeki tad alma duyularını arttırır. Hop. Evet efendim, aynen bu renk olacak. Şu anda dört kaseyle devam ediyoruz. Ve oyundan çıkan oyuncu, hop. Şimdi artık bundan sonrası için bir büyük kase isteyeceğim. Bir büyük kasede. Bir de spatula lazım. Ve de çikolatanın evet, pişirici ısıdan kurtulması lazım. O yüzden bu sıcak kaseden, kızgın kumlardan derin sulara der gibi. Yani kase sıcak esasında. Kase sıcak, içerideki malzeme sıcak. Ne yapıyorlar? Birbirlerinin ısısını artırıyorlar. Ben ne yapmaya çalışıyorum? O da sıcaklığına getirmeye çalışıyorum. O da sıcaklığına getirmeye çalışıyor. Bu da sıcaklığına getirmeye çalışıyor. Olmaz. Olmaz. Biraz daha beklesin. Şimdi bir spatül daha. Yumurta sarıları ve şekeri, krema ve şekeri ekliyorum. <laughs> Çok şeker. Katlamak suretiyle birbirlerini karıştırıyorum. Burada çiğ yumurtadan rahatsızlığını dile getirenler olacaktır. Hiçbir şekilde yanlışlıkla yumurtayı pişirmezseniz bu kadar malzemenin arasında esamesi bile okunmaz. Şimdi yumurta olduğunu hissetmezsiniz bile. O yüzden de gönül rahatlığıyla uygulayabileceğiniz bir tarif. Zira hassas olduğum bir konu benim de. Yanlış tarif vermek istemem, sizi rahatsız edecek tarifler vermek istemem. Ama bu çok güzel bir mus tarifi. Hatta her türlü tedbirimi alıp önden bir temperleme bile yapıyorum. Olur ya ısılarda bir dengesizlik olursa diye. Şöyle karıştırayım tekrar. Şimdi artık aktarabilirim. Önden biraz çırpıyorum.
Stüdyoda gergin dakikalar. Bir an evvel bitirsin de yiyelim bakışlarını şu an üstümde hissediyorum. Değerli ekip arkadaşlarım, beş dakikaya kadar dolaba atacağız. Şimdi normalde önce üçte ikisi katlanır, sonra üçte biri eklenir falan vesaire. Geçin bunları değerli izleyiciler. Direkt yumurtanın beyazını, kalan yumurtanın kabarttığınız beyazlarını çırpıp iyice bulut haline getirdiğiniz beyazlarını da karışıma ekleyin ve homojen bir hal alıncaya kadar çırpmıyorsunuz ama bir spatula yardımıyla katlıyorsunuz. Katlamak da demek bu demek. İyice söndürün beyazları. İşi yapan beyazlar ama artık bu saatten sonra buzdolabı önemli olan. üç saat sonra servis edebilirsiniz buzdolabına koyduktan sonra ama en güzeli bir gece beklemesi. O kadar güzel bir kıvam oluyor ki dilerseniz içine birazcık portakal, limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Ben bazını veriyorum tarifin. İstediğiniz süsleme size kalmış. Hindistan cevizi olabilir, hiç sevmem. Pudra şekeri, bilemedim. Çeşitli değişik meyveler. Ama kıvamınız bu. Bu kıvam şu an bile böyleyken bunun dolaptan çıktığını siz düşünün artık. Biraz dökeceğiz. Ya da dökmesek mi acaba? Hatta küçük kepçem varmış. Kendileri dolapta böyle birkaç saat bekledikten sonra servise hazır olacaklar. Ondan sonra afiyetle tüketeceğiz.